Evet, lvbelc5, AKDO, alizade, kahpe.
Tamam.
Hocam başlıyorum o zaman.
Wow, İstanbul.
<laughs> İstanbul geldi ya.
Ver bakayım
Oğlum klip neymiş böyle ya?
Ver bak. Yapacak güzele benziyor şarkı ha.
Değil mi?
Wow.
Giriş.
Şimdi.
Tabii tabii.
Hadi bakalım.
Ha, şimdi. Wow, kahpe felek bana bir kere gülse, su
Öf.
Hocam bu ne lan?
Ne yapıyorsun be?
vermeyin ona solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse, onları
Fena girdi ama.
Ne oldu lan?
bıçaklayın konuşanı götse. Sanki cehennem duman altı oda, ediyorsun dua, ediyorsun dua. Bunlara bir kaşık bile yok suda, yapmıştım eskiden Porsche kuma.
Ne oluyor ya?
İstanbul, Avrupa, 5
Bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar, bu lvbel C5'in tam eski tarz değil mi bu? Kafa sallatıyor yani, değil mi?
Başlangıcı falan yani gerçekten güzel olmuş gibi.
Evet.
hepsi de yan yana, yan yana. Honda 3'ten 2 mi? Seni 5 dakikalık yapan kaldıramaz.
Paralarla götümü siliyorum, ben zenginim. Bana yaklaşman için Porsche ver bebeğim. Karını boşa harcama, boşa gel vereyim. Private jet, beyaz kart, tek isteğim. Benim buri büyük, ben gece gündüz yapma kas. Oğlum sen bir sus, atarım makas. Benim konuşmam Rus, Türk, ruhum elmas. Oynatırım parmağımda sanki rakkas. En sevdiğim kahpe alizade. Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Bana kahpe dediler, ne oldu be? En sevdiğim kahpe alizade. Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Bana kahpe dedin, ne oldu be?
Wow, kahpe felek bana bir kere gülse, su ver
Evet şimdi <laughs> diyeceğim, bu ne ya?
alizade çıkar şarkıdan ya. Ben çıkar şarkıdan ya.
lvbelc5, alizade ikisinin de yaptığı şarkılar yani berbat aslında ama bilirim uyum sağlarlar dedim de yani, ama lvbel C5 bir şey değil mi? Harbi güzel olmuş lvbel C5'e.
Hadi.
solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse, onları bıçaklayın konuşanı götse. Sanki cehennem duman altı oda, ediyorsun dua, ediyorsun dua. Bunlara bir kaşık bile yok suda, yapmıştım eskiden Porsche kuma.
Ver bakayım Akdo. Ne oluyor lan? Yani hit olur bu şarkı yani, dinleyen dinler ama şöyle diyeyim, alizade olmasıymış. Şimdi lvbel C5'i dolandırıyor değil mi? lvbel C5 bence bu şarkıyı tek başına çıkarsaymış harbi şarkı çok iyiymiş bence. Lvbel C5'in o kahpe felek kısmı çok iyi olmuş ya. Yani onun harici klip falan da, bu klip güzel olmuş bu arada. Klip neşeli, beğendim klibi.
Benim bir şey <laughs> yazmıştı, ona gülüyor. Namusumu unuttum mahallede. Dediği yerde çok üzerine güzel seri.
Şey, ben bu yoruma like attım bu arada.
<laughs> Hayırlı olsun yazmış.
En sevdiğim kahve alizade.
<laughs>
lvbel C5 hakkını vermiş, yalan yok bence de. Baksana abi, insanlar sevmiş ya, baksana adam yorumlara şöyle yorumlar geliyorsa hani Alizade ile dalga geçiyor belki.
Ya ama değil yani. Tabii.
<laughs> Böyle bir şey bekliyorduk, eyvallah.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hangi şarkılara reaksiyon istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Gone on you with the pick and roll. Young and flame, he in sicko mode.